Haftalıkta yani şurayı kırmıştı, şunu kırmıştı ama burayı çok sağlam tutunup yukarı hareketini devam ettiremedi. Ben de o yüzden şöyle bir düşüş trend daha çizdim. Bakıldığı üzere aslında burada daha doğrusu şöyle bir yatay konsolidasyonu var. Buradan yukarı doğru kırılıp yükseliş hareketini daha kuvvetli devam ettirebilir. Ama işte bunlar takip edilmesi gereken, temel tarafta bakılması gereken, aslında bakıldığı zaman çoğu zirvelerinden düşmüş durumda. Zoran, Cante, Reader olsun. Akbank yine yatay konsolidasyonuna haftalık olarak bakılırsa devam ediyor. Hani trendin zirvelerine yakın konumda. Ama yine de orada da bir potansiyel var. Ama yatırım sizin kendi teveccühünüz. Tuşa kendiniz basıyorsunuz. Zaten ben yatırım tavsiyesi veremem. Kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Bunlar yatırım danışmanlığı kapsamına girer. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Sadece bilgi açısından bu videoları paylaşıyorum.